Ben hem ilk etapta bir savaşı göstermek adına hem de fazla asker kaybetmemek adına. Çünkü otomatik yaptığımda çok fazla asker kaybediyorum. O yüzden kendim gireceğim oyun. Ha, bu arada Hunlularla savaşırken de harita üstünlüğü, haritanın coğrafi yapısı çok önemli. Çok fazla ağaçlık ve çok fazla tepenin olduğu, dağın olduğu bir yerde iyi olmuyor. Çünkü okçularınızın menzili ve görüş mesafesinin yüksek olması gerekiyor. Çünkü vur kaç taktiğini uyguluyorsunuz genelde veya işte vuruyorsunuz kaçıyorsunuz, sonra hilal taktiğiyle sıkıştırıyorsunuz kenardan. O şekilde bitkinleştiriyorsunuz orduları. O yüzden coğrafi yapı savaşa girmeden önce onu iyi bir tutturmanız lazım. Ona göre girmeniz lazım. Açık alanlar olacak. Geniş açık alanlar. Bekleyelim, bir güzel bir hava gelirse bekle. Sisli geldi. Mevzenmeye başla. Okçu birliklerimizi alıyoruz. Bunları bir gruplandırmadan önce şöyle neredeymiş? 1, 2, 3, 4. Zaten gidip hemen hızlıca şey yapabiliriz. 1 olsun. 2 olsun. Fazla bir şeye gerek yok şimdilik. Okçuların atışları alevli atış, uğultulu atış daha az hasar verse de korku salan. Yani bu alevli atış zaten bildiğiniz alevli atış. Attığınız noktada eğer yakın yakın duran birimler varsa 2-3 kişiyi birden yakabiliyorsunuz. Ancak hasarı ve zırh delici hasarı düşük. Uğultulu atış vızıldayarak gidiyor. Üstüne moral bozukluğu ve birimlerin daha çabuk savaşı bırakıp kaçmasına sebebiyet veriyor. Üçüncüsü ağır atış. Ben bunu kullanıyorum genelde. Çünkü zırh delici hasarı 22, yani daha fazla hasar veriyor. Daha çabuk tüketiyor karşı taraftaki ordu. O yüzden direkt buna seçiyorum. Yalnız benim şu ekran yakalamayı çıkartmam lazım. Çünkü mouse'um aktif olmuyor. O yüzden ekran yakalama vereceğim. Aşağı taşı. Aşağı taşı. Aşağı taşı. Halen daha oyunda kenarda sağa sola giderken neyse bunları kullanacağız artık. Bunlara da alışkın değilim ben. Genelde mouse'la hareket ettiriyorum ama neyse. Okçuları şöyle alalım. Muharebeyi başlatalım. Gemiden inene kadar arkadaşlar zaten şuraya bir gidin.
Enemy reinforcements have been spotted. We have sighted the enemy. Get ready!
Geri çekelim. Bir kışkırttık üstümüze gelsinler diye biraz. Gelirlerse iyi olacak. Gelmeyebilirler tabi. 2 numara gel bu tarafa. 1 numara. Menzilleriniz halen daha kuleden yiyoruz burada. Müzikler harika bu arada. Şükrü ne yapıyorsun dışarı deyince. İşte bir tane daha o sabah bahsettiğim arkadaşlardan bir tanesi daha geldi. Arkadaşım buraya gelip böyle şeyler yazmakla bana bir şey yapmıyorsun. Kendine yapıyorsun. Kimliğin açık değil, orada nickle geliyorsun, o şekilde yapıyorsun. Yap kardeşim. Yani eğer sen kişiliğini ona yakıştırıyorsan sen öylesin demektir. Bunu böyle diyen adamlar bir açın, bir 5 kişi bir 10 kişilik bir yayın yapın, ben de gelip sürekli sizi izleyeceğim kardeşim ya. Yazık, yemin ederim düştüğümüz duruma bak ya, yazık ya. Yabancılar geliyor bazen yayına. Selam verip kolay gelsin diyorlar. Anlamadıkları için gidiyorlar ya. Abi bana deyip dememen önemli değil. Gelip benim kanalımda böyle şeyler söyleyemezsin. Ne olursa olsun ayıp yani. Burada gelip de o şekilde hitap edemezsin. Ayıptır yani. Eyvallah, sağ olasın. Bu arada sağ taraftaki şeyi düşürttük. Ancak halen de şuraya sahip olabilirsek iyi olur. Bana sorma. Arkadaşım seninle uğraşamayacağım ya. Yürü git.
Yazık sana da yazık. Yemin ediyorum yazık. Yani acınacak bir adamsın aslında. Gelip böyle yani doğru düzgün konuşmasını bilmiyorsunuz abi. Biliyorsunuz da yapmıyor musunuz? Ben anlamıyorum ya. Bizim Türk gençliği, Türkler niye böyle olduk abi biz ya? Ya hep genelleme yapmayayım ama yazık yani ya. Şöyle bir şeyde insan gelir bir insan gibi selam verir şurada. Benim kaç kişi gelip gidiyor yayınıma da. Yani 10 yaşında çocuklar bile o kadar nazik, o kadar şey konuşuyorlar ki oyuna girip beraber oynadığım çocuklar da var bir sürü. Hepsinden yani Allah razı olsun. Söz dinleyen, laf dinleyen çocuklar ve yani böyleleri de çıkıyor ya. Yapacak bir şey yok abi, ne yapalım. Hakikaten yani ya. Bu arada onun okçularını epey bir temizledik. Eda yok bir şey ya. Gene arkadaşım bir tanesi geldi. Yazık, acıdım da arkadaşa ya. Böyle bir tuhaf bir şeyler yaptı. Bir şeyler söyledi böyle. Bir şeyler yaptığını zannetti. Sonra çıktı gitti. Problem değil, önemli değil yani. Ya bu yayını yapıyorsan maalesef Türkiye'de bu tür şeyler bazen oluyor yani. Yapacak bir şey yok.
Enemy units have rallied and returned to the battle.
Bu arada bu birim de teslim olma sürecine girdi. O yüzden iki tanesini buraya gönderip, hatta 3 birimi gönderip onları iyice korkutup buraya ele geçireceğim. Yaklaşık 160'ta 128 kişilik bir ordusu kaldı. Şöyle geri çekelim biraz bu tarafı. Burası fazla şey yapmasın. Bu arada burası teslim oldu. Hemen şuradaki okçu kulesini ele geçirmemiz lazım. Bu arada arka taraftan gene şeyler geliyor. Şöyle şuraya dizdik mi hem bunu da engelleyip hem de oraya alacaklardır. Biraz geri. Biraz geri. Yani doğru diyorsun Eda da şey ya. Yani hakikaten bazen yabancıları da görüyorum şey yapıyorlar çok daha şey yani.
The men are broken and running for their lives.
Bu arada onunla o insan müsveddesi arkadaşla ilgilenmekten şunlara şey yapamadık ya.
A unit is running from the enemy.
The men are running! Cowards!
Burayı bastırdık.
The men are running! Stand and fight, damn you!
O bölgeyi de alırsak zaten bölge kalmıyor. Bir tek şehir merkezi kalıyor. Onun ucunda da biraz birim var. Yalnız arkadan gelen birlikler var. Çok yanlış oynadık bu arada. Sebebi de o arkadaş biraz dikkatimi <laughs> dağıtınca ben oyunu biraz şey yaptım. Serhans kolay gelsin. Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
The men have thrown down their weapons and are fleeing!
Şu birimleri de alalım, arkadan gelenler var. Generalin durumu iyi. Girin abi onlardan. Girin arkadan.
Our men are breaking off!
160 kişilik bir piyade birimi kaldı. Mızraklı piyade. Onlar da gitmeden önce okçularla şurayı bir aldıktan sonra ikinci tayfa şuraya gel.
The enemy tower is no more than wreckage now.
Arkadan hala okçu geliyor ya. Gemilerden indirdiler. Kenar tarafından destek geldi. Okçu tayfayla gireceğiz. Karşı taraftan yukarıya. Şehrin yapısı da çok güzelmiş yalnız. Sen dur, sen gitme, sen gel buraya. Girmeden. Yakın çatışmayı açık bırakmışız o yüzden. Uzaktan biraz eritin de sonra gireriz birlikte.
Godspeed We are moments away from victory.
Muharebeyi sonlandıralım. Çok fazla zayiat.